Herkese merhaba, B G M Matematik Okulu'na hoş geldiniz. Resfebe Resimli Bulmaca serimizin dördüncü sezonun beşinci bölümüyle birlikteyiz. Bu sezonumuzun ilk dört videosu çok heyecanlı ve güzel geçmişti. Umarım takiptesinizdir. Her pazar on ikide videomuz yayında oluyor ve video içinde küçük de bir yarışma yapıyoruz. Bundan önce çektiğimiz üç sezonu ve bu sezonun tüm videoları aşağıdaki açıklama kısmındaki linkten ya da sağ üst köşedeki i tuşuna basarak ulaşabilirsiniz. Başlamadan önce videoyu beğenip arkadaşlarınızla paylaşırsanız sevinirim. İlk olarak hemen size kuralları hatırlatayım sevgili gençler. Toplamda on soru soracağım size. Her soru on puan, yani toplamda bu yarışma bittiğinde yüz puan üzerinden puan almış olacaksınız. Arada ipuçları vereceğim. Onları kullanarak çözerseniz beş puan alıyorsunuz. Videoda on birinci soru olarak sizden gelen bir soruyu bonus soru olarak soruyorum sevgili gençler. Siz de eğer resfebe göndermek isterseniz İnstagram B G Matematik hesabından gönderebilirsiniz. Kendi yaptığınız da olur ya da çok hoşunuza giden güzel bir resfebe buldunuz. Onu da benimle paylaşabilirsiniz. Yarışmamız şu şekilde oluyor bu arada. Video sonunda bir soru soruyorum. Bu videonun sonunda da var o sorudan. Onun cevabını ilk yoruma yazanlardan başlayarak puanlama yapıyoruz. Ona göre her hafta bir sıralama yapıyoruz. Şimdi o sıralamayı da vereceğim. Bundan önceki dört haftanın sıralamasını da vereceğim. Bundan dolayı video sonundaki soruya en hızlı şekilde cevap vermeye çalışın. Şimdi sıralamamıza bir bakalım. Ve geldik geçen haftanın puan sıralamasıyla puanlara şöyle hızlıca bakacağız. Bakalım yarışmamızda bu hafta kimler birinci olmuş? Hemen sıralamamıza bakıyoruz. Yarışmamızın birincisi İyamiya, iki Aymano, üçüncü Göktuğ Özay, dört Fatma Muhammedi, beş Muhammed Emin Taş, altı Muhammed Çağrı Bayraktutan, yedi Umut Baran Vatan, sekiz Murat Çelik, dokuz Nasıl Yapılır, on Ahmet Beyhan ve Seher Altuntaş oldu. Diğer arkadaşlarımızın, yarışmaya katılan diğer arkadaşlarımızın puanlarını da ekranda görüyorsunuz. Hemen yarışmamıza başlıyoruz. Evet, hemen yarışmamızın ilk sorusu geliyor. Her sorudan önce on saniye bekliyorum. İpucu veriyorum. beş saniye bekliyorum ve sonra birlikte çözüyoruz. Tamam. Hadi ilk soru için süreniz başladı. Evet, ilk sorumuz bayağı kolay bir soruydu. Hatta ipucu vermeye hiç gerek yok. Hemen çözelim. Burada ne olduğunu biliyorsunuz. Burada bir bal kavanozu var sevgili gençler. Yanında da on yazıyor. Rakamla on yazıyor. Ben bunu yazıyla yazdığımda cevap balon oluyor. Evet, bu çok basit bir resfebeydi. Geçelim. Evet, buna benzer resfebeleri daha önce çözmüştük hatırlarsanız. Burada B harfi küçük, M harfi büyük. M harfinin boyutuyla ilgili bir durum var burada sevgili gençler.
Evet, bakın B harfimiz var. Bir de M harfimiz var. Ne dedik? M harfi B harfine göre biraz daha büyük. Büyük kelimesi yazarsak B büyük M olmuyor. Bunun için büyük yerine günlük hayatta kullanılan iri kelimesini kullanacağız. B, iri M. Birleştirdiğinizde birim kelimesine ulaşıyorsunuz. Birimler mesela metre bir birimdir, litre bir birimdir. Uzunluk ölçüleri onların tamamı birer birim oluyor. Evet, bu resmimiz biraz eğlenceli ve güzel. Sonucu bulduğunuzda ne demek istediğimi anlayacaksınız. Buyurun. İpucumuzu şöyle söyleyeyim. Buradaki bir matematiksel sembol adını söylersem cevap olacak. Ondan dolayı söylemiyorum. Yanardağdan çıkanlar ve burada da mail adreslerinizi de yazarken arada kullandığınız sembolün adı. Üçünü birleştirince cevap çıkıyor. Hemen cevaplarımıza bakalım. Burada pi var. Burada yanardağdan fırlayan lavlar var. Burada da et sembolümüz var. Birleştirdiğimizde pilav, et. Anlamsız geliyor değil mi? Fakat şöyle düşüneceksin. Bakın burası pilav. Üzerinde ne var? Et. O zaman pilav üstü et oluyor. Geçen hafta bununla ilgili yine buna, bu mantıkta yazılmış bir resfebemiz vardı. Size sormuştum. Burada yine ipucumuz renkler sevgili gençler. Hemen şöyle çözelim. Kırmızı deyince aklımıza ne gelecekti? Al. Beyaz görünce aklımıza ne gelecekti? Ak. Birleştirirsek bak al, ış, m, ak. Yazalım yan yana. Al, ış yazılmış. M ve ak yazılmış değil mi? Ak olarak da M yazılmış. Birleştirdiğinizde cevabı alışmak olarak buluyoruz. Evet, güzel bir resfebeydi. Umarım doğru bulmuşsunuzdur. Beşinci sorumuza geçiyoruz. Evet, beşinci sorumuz burada şuradaki notanın adını kullanacaksınız sevgili gençler. Notanın adını bulduğunuzda cevabı da zaten bulmuş olursunuz. Hemen bakalım. Burada en alt çizgi mi oluyordu. Birinci çizgi ile ikinci çizginin arasındaki notanın adı fa notası. Burada da paranın arka tarafı var. Hani biz yazı tura oynuyoruz ya. Ondan dolayı buna ne diyoruz? Tura. Birleştirdiğinizde cevap fatura oluyor.
Evet, bu biraz alışkın olmadığınız bir resfebe oldu. Burada buradaki karakterlerin İngilizce isimlerini kullanacaksınız. Evet, burada ne görüyoruz? Adam görüyoruz değil mi? Adamın İngilizcesi man'dir sevgili gençler. Burada da bir man var. Ortada da E var. Birleştirin. Cevap menemen oluyor. Yumurtalı, domatesli, biberli bir menemen oluyor cevabımız. Ki bu görselden menemen çıkma ihtimali çok uzak bir ihtimaldi. Güzel hazırlanmış bir resfebeydi. Geçiyoruz. Burada da ipucuna gerek yok ama şöyle diyebilirim. Buradaki görseli ters çevirmişler. Siz de tersten okuyacaksınız. Burada baca var. Bacayı yazalım. Burada da kan var. Kan kelimesini tersten yazarsak nak olur. Birleştirdiğimizde de cevabımız bacanak oluyor. Evet, matematiksel sembolleri resfebelerde çok kullanıyorum. Alışın artık. Bunu biliyorsunuzdur zaten. Çözmeye çalışın bakalım. Yine bu soru için de ipucu vermeyeceğim. Burada P sembolümüz var. Burada P harfimiz var. Burada da bir but var değil mi? Ne diyoruz biz buna? Et diyoruz. Birleştirdiğimizde cevabımız pipet oluyor. Evet, bunun için ipucu vermek biraz zor. Şöyle söyleyeyim. Z ile R'nin şurasında bakın bir boşluk var. O boşluğu düşünün. O boşluğu düşünerek cevap verebilirsiniz. Cevaba bakalım hemen. Z harfimiz var. R harfimiz var. Burada ne dedik? Boşluk var. Bu boşluğa şöyle diyebilir miyim? Z ile R'nin arasında boşluk var. Yani aralık var. Yani ara var. Z, ara, R. Cevap zarar oluyor. Buna benzer resfebeler çözmüştük aslında. Daha önceki videolarımızı izleyenler bunu hemen zaten cevaplamıştır. Biz Evet, zor bir resfebe, en azından alışkın değilseniz yapmakta zorlanacağınız bir resfebeydi. İpucumuz şöyle. Buradaki bir matematiksel işaret, bunlar ters duruyor ya. Hepsini yazdıktan sonra sen hepsini tersten okuyacaksın.
Yazalım. T harfimiz var. Eksi işaretimiz var ve M harfimiz var. Ters tutuyorlar. Ben de tersten yazıyorum. M, İ, K, T yazalım. M, İ, K, T. Okuyun. Misket kelimesine ulaşıyoruz. Bu sorumuz da güzel bir soruydu. Evet, sizden gelen bölümünde bugün Asya Torpil tarafından gönderilen resfebeyi soruyorum. Biraz zor bir resfebe sormuş bize. Onu da almak istedim. Burada size ipucu vereceğim sevgili gençler. Önce bir çözmeye çalışın. Sonra birlikte kontrol edelim. Evet, bakalım hemen ipucunu vereceğim sevgili gençler. Bu perde değil, başka bir ismini kullanıyoruz bunun. Bir türü, perdenin bir türü. Burası da bir kıta sevgili gençler. Hemen bildiklerimizi yazalım. K var. Burada P sembolümüz var. Bu perde modeline ne deniyor? Tül perde. Onun için tül diyoruz. Buradaki kıtamız Asya kıtası sevgili gençler. Bana diyor ki Asya kıtasından neyi çıkar? A'yı çıkar. O zaman A, S, Y yazıyorum. Burada da on yazıyor. Birleştirirseniz kapitülasyon kelimesine ulaşıyoruz. Bu da sosyal bilgiler dersinde öğrendiğiniz bir kavram. Asya Torpil'e gönderdiği resfebe için teşekkür ediyoruz. Gerçekten zor bir resfebeymiş. Umarım bulmuşsunuzdur. Ve asıl mevzuya geldik sevgili gençler. Şimdi hemen ekrandaki resfebenin cevabını bulup yorum kısmına yazıyorsunuz. En hızlı yapandan en yavaş yapana doğru puanlama yapıyorum. Onun için hızlı davranmaya gayret gösterin. Daha önce yaptığımız resfebe videoları için açıklama kısmındaki linke bakabilirsiniz. Ayrıca videoyu beğenip yarışmaya katılmasını istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve kendi resfebelerinizi de bana Instagram'dan göndermeyi unutmayın. Görüşürüz.